Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoya daha karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar Özgür'ün görevlerini kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kamerayı ayarlayayım biraz. Heh. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tekrar söyleyeyim. Özgür'ün görevini yapacağız. Sarı köprünün altından Scooper'la uçacağız. Yani başka köprülerinde. Sarı metal köprünün, işte mor metal köprü. Neyse, hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci lokasyonumuz biraz çok kötü geçsem de burası. Şöyle göstereyim, hatta işaretleyeyim. Burada helikopterle altından geçiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ikinci lokasyonumuza doğru gidelim. Evet arkadaşlar, ikinci lokasyonumuz da burası. Şöyle göstereyim. Kırmızı. Buradan da altısından geçiyorsunuz böyle ve ikinci lokasyonumuz da oluyor. Şimdi üçüncü lokasyona doğru gideyim. Evet arkadaşlar, son köprümüze de geldik. Bunun da böyle biraz çarpacak. Altından geçtik. Geçemedim. İşte neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.